Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah.
Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben Tuna. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Volcano videomuza devam ediyoruz. Yanımda kimsecikler yok diyorum. Şimdiki arkadaşlar ee, bunu alıyoruz arkadaşlar. YouTube'da da birazcık araştırma yaptım. Buraya buraya koyuyormuşuz. Bu eriyormuş. Bir şeyler bir şeyler oluyormuş. Şimdi arkadaşlar ben geri... Arkadaşlar suyumuz doldu. Allah. <gasps> Obsidyen yaptım. <laughs> Bayağı bir genişlettik arkadaşlar yerimizi. Da Burak var arkadaşlar. Burak Burak izleyicim izleyicim değil, yakın arkadaşlarımdan birisi kendisi. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Tuna.
Şimdi arkadaşlar ben bunu Google'da araştırdım, araştırdım. Cobblestone bu bitkiden yapılıyormuş. Bunu buraya koyuyormuşuz. Bunu buraya koyuyormuşuz.
Yani burada böyle bir şey yapıyormuşuz. Ne yapıyoruz? Böyle tıklıyoruz mu? Aha, cobblestone. İyi tamam. İyi çözdük. İyi. Arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Ben şunu ikide bir şöyle alalım. Alalım arkadaşlar biz şunları bir. Bit. Arkadaşlar sanırım biz yine şey yapmak zorunda kalacağız. Şu G M bire geçip şu cobblestone'dan almaya alacağız sanırım. Neden diye sorarsanız. Bu var. Lan! Ne kaç tane benim ki etimden olmuş ay ki. Şunlardan atayım biraz. Çiçekler işime yarar mı yaramaz. Bunları şöyle yapayım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Mükemmel bir tasarımımız var. Tamam arkadaşlar şimdi bir tane kazma yapabiliriz. Heh, tamam bak burada bakayım bir yer var mıymış? Varmış. Ha nasıl ama nasıl sistem yaptım bırak?
Oğlum valla ben bir nokta... Oğlum bir dakika ya, ben bas konuşa basacağım ya. Olmuyor, bir dakika, ben bas konuştan çıkayım bir.
Kebap. Lan taşlar yanıyor.
Ana. Oğlum taşlar yanıyor la. Ha, yok.
Ama bazıları yanıyor.
Sen de yanacaksın şimdi.
Ya, yanarsam suya giderim direkt. Nasıl kankam oyun?
Oğlum oradaki s- o bir dakika. Oradaki tohum ne? Kırık taşın önündeki.
Nerede?
Bak hani solundaki solunda var ya.
Kanka cobblestone, kanka cobblestone taşı.
İlk kez öyle bir şey gördüm ha.
İşte oğlum çok garip bir oyun. Ben de ben de daha yeni öğreniyorum. İki tane cobblestone taşı nasıl yapılıyor? Ha tamam kolaymış. Sandık iyi işimize yarar aslında. Evet arkadaşlar sanırım olmadı. Bir dakika arkadaşlar ya. Ben bu bitkiden biraz daha yapabilirim aslında. Ama bir dakika. Nasıl yapılıyordu bu bitki? Ne lan bunun ismi? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi de üç, dört, beş tane açman gerekiyor. Bunun için de buğdaya ihtiyacımız var. Bu arada arkadaşlar bu oyun nereye gelecek diye tahmin ed- edebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunumuz olsun Craft'a gelecek. Haberiniz olsun yani. Hihi. Reklam reklam. Şimdi arkadaşlar biz şuradan bir bir, iki, üç, beş tane yaptık. Ha, arkadaşlar güzel kasıyoruz bu arada. Sen de kanka güzel kasıyor muyuz?
Bilmiyorum ki oğlum ben. e, Bir, şimdi
Onu sen daha yeni mi çözdün?
ana. Aynen şimdi anlamayı deniyorum.
Tamam kanka bak volkanın üstündeyiz kanka biz. Burada böyle kasılıyoruz. Evet arkadaşlar bayağı bir cobblestone'u topluyoruz.
Ben şimdi buraya bir on altı dört ile girebilir miyim?
Giremezsin kanka. Ama girebilirsin de biz ayarlayacağız onu Craft'ta. Babam ayarlar büyük ihtimalle veya Enes abim. Evet arkadaşlar bir tane sandık yapamıyoruz.
Tamam.
Neden mi? Ben de bilmiyorum. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şuradan şöyle bakalım. Ana oğlum benim bu kadar taş harcamam gerek yokmuş. Eh tamam. Sandıklarımızı da yaptık garip. E, yaptık. E tamam yaptım. Ne alaka lan, yaptık işte. E, şöyle koyacak mıyım onları ben? Evet arkadaşlar garip bir olay. Anlamadım gitti. Ha sandığımıza bak. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar şöyle ih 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 koyayım hepsini. Şöyle koyalım koyalım koyalım. Neyse arkadaşlar şimdi ben şunu merak ediyorum. Neyi merak ediyorum? Evet çok büyük bir soru. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir alayım. Şunu da alayım. Bu ne mesela? Yeniliyor mu lan bu?
O ne lan? O ne lan?
Boş ver. Evet, Bay Tunaka dokuza bir bir şey göstermiş, göndermişler. Hello and welcome to Unique Crops. Bu kitaba hoş geldiniz diyor. Here in this book you you'll find information on the various different crops and how to grow them. A general rule to remember here is that not all the crops will will falan da bir şeyler diyor arkadaşlar. Yani diyor ki burada e, çiçeklerden ne düştüklerini, çiçekli, çiçeklerin özelliği ve nerelerden bulunduğunu söylüyor işte arkadaşlar.
Aynen.
Normal seeds, artisan seeds, bir sürü item varmış lan. Bayağı benim de varmış. Normal seeds arkadaşlar biliyoruz. Droplarını. Artisan seeds de biliyoruz. Mesela bu. Bunu da biliyoruz. Ha bakın şimdi mesela. Dear Thirst for Knowledge Know No Bones falan da filan ne diyormuş işte. Elmas yok mu lan hiç? Elmas, Meridian, Weeping Beads, Müzikal. Ben bunu merak ettim. This crop, ee, bu çiçek dans ediyormuş. Ve şarkı söylüyormuş. Nota bloklarından şarkı söylüyor diyor.
Eğer sevebilirsiniz diyor. Ve random müzik söylüyormuş her seferinde. Garip. Ha, dolar çiçeği.
O ne la?
Dolar çiçeği. <laughs> Da, garip dolar çiçeğini ne yapacaksak. Neyse arkadaşlar, biz görevimize devam edelim. Oha, Stone Wand. Bir sürü taş kasmam lazım benim. Şurada birazcık etlerden alayım.
Tuna ben iki dakikaya geliyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu etlerden biraz kasalım o zaman.
Helal be Tuna.
Ha, bayağı bir taş kastım baksana be. Helal lan bana.
Bir dakika ya ben de, ben de Lunar'ı açayım bari.
Okey. Hadi arkadaşlar. Tamamdır. Dıdıt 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 dıdıt. Bir dakika arkadaşlar. Has. Neyse. Bazı eşyalarımızı yakmış olabiliriz. Bakalım yine. Tamam neyse.
Olur öyle şeyler.
Yani olur öyle şeyler.
Tuna ay, burayı nasıl yaptın la? Sen nasıl girdin buraya?
Bir şey yapmadım ki ay.
I P mi yazdın?
Ne alakalı?
Oğlum, ya diyorum ki burayı sen mi yaptın?
Hayır kanka, Forge'le giriliyor.
Ya
Forge Forge.
ha. Ha bir dakika o zaman bekle. Ben de bir. Oyunun adı neydi?
Kanka oyun ismini Volcano Block. Evet arkadaşlar, bizimki de gelecek.
Oğlum o sağdaki madenler ne lan öyle?
Bir sürü item var kanka ya.
Oha,
Bir sürü item var. İstemeyeceğin kadar var.
oha lan ilk kez ilk kez gördüm.
Oğlum ben bundan da çok gördüm biliyor musun?
Onlar ne lan öyle?
Ben onlardan da çok gördüğüm şeyler var benim.
Bir dakika o fener mi? Fener mi şu ortadaki? Fener gibi.
Hangisi?
Bak ortada y- yukarıya, hayır hayır, şey arkanda arkanda. Şey değil ya, arama yeri değil. Ha, o bak hani yukarıya doğru.
Yok abi fena değil. Öldüğüm yerleri gösteriyor bu ya. Şuna nasıl kal?
Ha.
Şu haritayı nasıl açacağım ben?
Ya şu tohumla artık çıksana. Ne yapmam lazım senin bulmak için ya? Çubuk. Sana diyorum bak. Çubuk Bey. Çubuk. Bak çubukçum, benim canımı sıkma. Adam gibi çık karşıma. Bir dakika lan, crafting table yaksak acaba çıkar mı? Kanka.
Bilmiyorum, ne bileyim oğlum ben. Bana sorma vallahi oyunla ilgili hiç.
Tamam, sana sormuyorum. Serkan is my girl. Ah, yandım. Serkan is my girl. Aa, satayım. Bakayım saat kaç. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoya like atıp beğenmeyi unutmayın. Farklı videolar, farklı şeylerle görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar otuz dakika sonra tekrardan geleceğim. Dersim başladı. Evet arkadaşlar, şunu da şöyle koyayım. Oyundan da çıkayım. Bu arada arkadaşlar like atın. Y T TunaKral. Abone ol. Like at. Yorumlara yorum yaz. Hihi.